Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. How to Skyblock serimize on yedinci bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorum bu seriyi çok seviyorsunuz, çok istiyorsunuz. Ben de elimden geldiğince her gün yayınlamaya çalışıyorum. Hala Kenan'ı istiyorsunuz ama arkadaşlar Kenan yok. Kenan ne yazık ki yok. Daha aramızda değil. Şu anda kendisi gelmek istemiyor. Ne yazık ki benle idare etmek zorundasınız. Artık ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle bölüm arasında ben şu pyroları yaptım. Arkadaşların altına yerleştirdim. Yine alev alevde ortalık. Lav varillerimiz dolmaya başladı. Gayet güzel bir şekilde. Ondan sonra arkadaşlar, e, eleme işleminin devam etmesi için uğraştım. Yine yeterince diamond topladım mı toplayamadım mı birazdan öğreneceğiz. Bunun dışında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kol kokları yapıp bol bol bize e, steel yapmaya çalıştım. Alalım bunları da. Steel'leri topladım. Neden? Neden derseniz artık e, compressed sieve'lere geçmek istiyorum. Çünkü bu sieve'leme sistemi evet güzel ama çok zaman harcattırıyor bana. Şimdi gelelim görev kitabımıza. Hop. Yanılmıyorsam Are You Tired görevlerindeydi. Aynen. Şimdi bize Auto Compressed Hammer lazım. Bunun için Steel ve Compressed Diamond Hammer lazım. Şimdi bize üç tane makine olduğu için e, şimdi bunun her biri için iki tane lazım. Dolayısıyla buraya iki stack, bize altı stack Diamond lazım arkadaşlar. Hemen gidelim Diamond'ları toplayalım. Hoppa. Aha dört stack. Aha beş oldu. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir dördünü alalım. Yanılmıyorsam şurada da vardı Diamond'ımız. Ee, dıt. Aynen. Buradan da on sekiz tanesini çalalım. Tamamdır. Stick çalalım biraz. Kaç tane var stick'imiz? Ee, elli yedi tane var. Alalım hepsini. Hoppa. Şu arkadaşı kullanalım. Şimdi öncelikle bize Diamond Hammer'lar lazım. Şu şekilde. Bunları da Compressed Hammer'a çevireceğiz. Hadi arkadaşım hadi.
Aynen. Şu şekil. Şimdi iki stack daha var. otuz altı. Şöyle yaparsak aynen on sekiz tane. Şunları bir toplayalım. Compressed hammer. Şu bir diğeri. Hop. Şu da bir diğeri. Şimdi üç tane yaptık bundan. Üst üste koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz. Sen şöyle. Şimdi bize weight pressure plate'ler lazım. Şöyle bunlardan da çalalım. Yamulmuyorsam bu şöyle yapılıyordu. Tabi bize daha fazla lazım. Ne yazık ki. Şöyle altı. Hop. üç tane daha yaptık. Ve steel lazım. Burada gördüğünüz gibi bayağı iki stack'e yakın steel var. Şöyle bir üç tane yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi ben bunları daha önce kullanmadım. Gelin sizle beraber deneyelim. Sieve'lerini sonra yapacağım. Şimdi öncelikle ne çıkartıyor bu arkadaş? Onu bir öğrenmemiz lazım. Şu arkadaşı bir boşaltalım. Bunun içinde de bayağı var. Ee, tıt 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 tıt. Sen şuraya. Şu arkadaşı da bir boşaltalım. Şunları bir toplayalım. Arkadaş slime bıkmadı slime'lar. Bıkmadı. Vallahi bıkmadı. Geber. O kadar çok slime ball var ki elimde. Aklınız hayaliniz şaşar arkadaşlar. Hoppa. Koyduk. Şimdi bunları aynı yerine koyabiliriz. Şu arkadaşı bir kıralım. Bunun yerine şunu koyalım. Şimdi bu kompresli olanı, yani şu versiyonu istiyor. Yamulmuyorsam hop yüz yirmi R F kullanıyor. Sıkıntı yok. Lakin bize nasıl çıkartıyor? İşte gravel'ı parçalayıp çıkartıyor. Bu biraz sıkıntı. Bu biraz sıkıntı. Aynen. Şimdi bizim buradaki sistemi değiştirmemiz lazım o zaman. Bizim buradaki sistemimizi değiştirmemiz lazım. Şu arkadaşları bir toplayalım.
Atalım içine. Çünkü böyle çıkması demek sieve'den geçirirken çok bir işimize yaramayacak demek. Şimdi gidelim bir de sieve'leri yapalım. Arkadaş gidin slime'lar gidin. Ben öldürdükçe arkadaşlar slime yayılıyor etrafa. Bak senin yüzünden geri kazdım. Şimdi şunları bir atalım. Şu arkadaşı da bir atalım. Siz ikiniz bir gelin. Bu arada görev tamam mı? Hop. Safari Net. Senin olsun Safari Net. At. Şimdi compress sieve'ler için ne gerekli bize? Block of steel, glass, tut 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 tut. Şimdi bir kere bize heavy sieve'ler lazım. Bunun için bol bol ip lazım. Ne kadar ip var? sekiz tane var. Yetmez. Ee, hemp fiber'ımız var mı? Nerede bunlar? Aynen. Şöyle bir altmış dört tane alalım. Yamulmuyorsam böyle oluyordu. Aynen. Şimdi bundan bir tane silk mesh yapacağız. Hatta bol bol silk mesh yapacağız. Hop. Bundan da bir heavy silk mesh yapacağız. Aynen. Bize daha çok lazım. Tüm arkadaşları kullanalım. Hop. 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 Siz gelin. Hop. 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 Siz gelin. Şöyle yapalım. Şunu koyalım. Buradaki arkadaşları da toplayalım. Şimdi bunları bir daha bir kompresleyelim. Hoppa. Şöyle. Bunları da bir heavy silk mesh'e çevirelim. Şimdi nasıl yapılıyordu? Bunun için yamulmuyorsam kütük kullanıyorduk. Hop hop. İki de çıbık. Aha da şu heavy. Şimdi şuradan biraz yine arkadaş çalacağız. Şöyle bir steel block.
Şöyle biraz steel block yapalım. Sen şuraya. Glass pane. dört tane var. Onları bir alalım. Şuradan da cam alalım. Biraz daha glass pane'e ihtiyacımız var. Hoppa. Hop. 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 Tık tık. Evet, bu da heavy sieve. Şimdi bakalım bu nasıl çalışıyormuş. Hop, iskelet nereden çıktı ya? Şimdi şu arkadaş sieve'lemeye devam ediyor. Etmesin. Hop, alalım. Çıkartalım. Seni bıraktık.
Sen git buraya. Compressed gravel'ımız da var.
Onu da bir alalım. Ya slime'dan bıktım ya, bıktım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Aynen. Şu işimizi bitirene kadar bir arkadaşlar bir yok olsun. Şimdi şu da heavy sieve. Bu arkadaş nasıl sieve'liyor? Aynen. Kompres olanı sieve'liyor. Hmm. İşte bu biraz sıkıntı. Bu biraz sıkıntı. Şimdi şu arkadaştan çıkanı kompreslememiz lazım. Çünkü bu peki normal sieve'liyor mu? Yok. Normal sieve'lemiyor. Aynen. Şimdi bu arkadaştan çıkanı sieve'lememiz lazım. Buradaki sistemi biraz değiştireceğiz arkadaşlar. Araya bir katman daha koymamız lazım. Doğru mudur? Aynen. Bizim şeyimiz yok muydu ya? Hop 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 hop. Şimdi autocompress hammer'ımız tamam. Şurada bir heavy sieve'imiz daha vardı. Onu da bir kıralım. Biz bir malzemelerimizi yapalım.
Cyclic Assembler kullanabiliriz. Faydalı olabilir. Şimdi sen gel. Öncelikle şöyle iki blok. Şöyle iki tane daha. Hop. Bir tane daha Heavy Sieve. Sonra Heavy Silk Mesh'imiz var. Şöyle koyalım. Şuradan biraz odun çalalım. Şu arkadaşı bir city'ye çevirelim. Hop. Hop. Sen buraya. Sen buraya. Sen de gel. Hop. Şu da diğer malzememiz olsun arkadaşlar. Bir üstümüzdekileri boşaltalım. String vardı. String'i boşaltalım. Şimdi sistemi değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi sieve'lerin burada kalması lazım. Sieve'leri geri çekemeyiz. Çünkü bunlar otomatikman şeye gidiyorlar. Ayarladığımız e, sandıklara gidiyorlar. Bunlar burada kalacak. Doldu enerjileri doldu. Lakin ki şu arkadaşı buradan sökeceğiz. Ondan sonra şu arkadaşı da buradan sökeceğiz. Şimdi araya bir tane Cyclic Assembler koysak. Hmm. Bir boruluk daha alana ihtiyacımız var. Şuraları bir açalım. Şu arkadaşı kıracağız. Şimdi aynen. Kompresifimiz buraya bir tanesi. Çok güzel. Şimdi item duct, hardened flux duct. Şuraya gelsin. Şu hardened flux duct'lardan daha fazla olması lazım.
Hardened. Flux Ducts. Şimdi araya ne koyabiliriz? Packager koyabiliriz. Packager değil de bir Cyclic Assembler yapalım buraya. Eğer gerekli malzememiz varsa bu iş en güzel onunla olur. Şu şuraya. Şu şuraya. Ondan sonra enerji depomuzu şuraya koysak sıkıntı var mı? Yok. Aynen. Üstten input'u al. Aha da buradan çıkışı ver. Bu aletlerin içine enerji gelmeye başladı. Süper. Şimdi buna da gerek kalmadı. Buna da gerek kalmadı. Üstüm doldu bir anda. Siz de gidin bakalım. Şuna da gerek kalmadı. Şuna da gerek kalmadı. Şimdi nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Tırıt. Ama buradan buna da çevirmemiz lazım. Abo, işimiz zor. İşimiz vallahi zor arkadaşlar. Şimdi, şimdi. Şimdi hepsinden gravel geçirsek yine sıkıntı. Olmaz. Hmm. Tıt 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 tıt. Hadi ona koyduk. Bu yana nasıl geçireceğiz? Değil mi? Asıl sıkıntı o şu anda. Hmm. Şimdi Cyclic Assembler. Tıt. Kırdı, geldi. Buna gidecek. Hadi bakalım bir deneyelim. Bir deneyelim. Şu üzerimizi de boşaltalım tekrardan. Hatta bir tane compressed dust. Compressed sand yok mu? Yok. Şuradan da bir compressed gravel alalım. Bu arkadaşlar da boş durmasınlar. Hop. Sana compressed dust. Sana compressed diğer arkadaş. Sende ne var? Sende bir şey yok.
Şimdi şimdi. Ya bunların paketli çıkarmaması sıkıntı. Sağ click assembler yapsak.
Bunu yapması zor mu? Zor değil. Bol bol tin gear lazım bize. Tin gear, copper gear
ve machine frame lazım. Ee, dırıt dıt dırıt dırıt. Bu arada görev tamam mı? Aynen. Görev tamam. Sen bize compress sand ver. Şu arkadaş da şurada elene dursun. Bu arada bunun çıkışları neden yavaş? Hardened olmadığı için. Bakın burada kafam durdu şu anda. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Tamam, bundan çıktı. Geldi burada paketlendi. Bundan ya buna ya buna gelmesi lazım. O biraz sıkıntı. Tamam, hadi çıktı. Hadi buna geldi. Burada parçalandı. Buna geldi. Buradan buna ve buna gitmesi lazım. O nasıl olacak? Biz bir tin gear'larımızı yapalım. Tin durumumuz nedir? Tin or dust. Şuradan bir stack şundan. Aha da bir stack de copper alalım. Şunu bir kapatalım. Gear cast'imizi alalım. Şu arkadaşı bir koyalım. Hop. Şunu da şuraya bırakalım. Ya aslında bunun daha bir kolay yolu olması lazım. Hmm. Tıt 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 tıt. Şuraya bir otuz iki tane tin atalım öncelikle. Onlar bir erisin. Ondan sonra ne gerekiyor? Şu arkadaştan ihtiyacımız var. Redstone Reception Coil, Gold Ingot. üç tane bundan yapacağız. bir, iki, üç. Redstone çalalım. bir, iki, üç. Tabii üç tane daha redstone. bir, iki, üç. Hiç böyle beklemiyordum ya. Ben compress çıkartır diye bekliyordum. Uğraşmayız diye düşünüyordum. Sen buraya. Şurada bir sandık vardı. Bir. Aynen. Bir tane daha. Hazır. Üç tane sandık. Bir tane de machine frame'imiz hazır. Hop. Hop.
Tinler bir dökülsün. Şöyle iki tanesinden ben bir daha bir machine frame yapayım. Ortaya, kenarlara tık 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 tık. Şöyle iki tane. Gelin arkadaşlar siz de. Üç. Aynı şekilde copper gear'ları da yapalım. Tin gear'lar. Ya alan dar olmasa aslında ben bunu çok güzel yaparım da. Şimdi biraz uğraştıracak. Bir de bunun için schematic yapmak gerekiyordu. Aynen. Lapis ve kağıt. Şimdi üç tane şemaya ihtiyacımız var. üç. Hop. Şunlar şematikler. Kapılarımız geldi mi? Aynen. Şimdi ben size bir tane örnek göstereceğim. Şundan üç tane yaptık. Haydi bakalım. Şimdi bunu buraya koyacağım. Şöyle ayarlayacağım. Hepsi kapalı. Item dock. Sen şuraya. Şimdi bu taraftan al, doldur. Bu taraftan boşalt. Şuraya bir tane servo koyalım. Aynen. Şuradan da exit yapsın bu. Hemen bir test yapalım.
Şimdi bu arkadaşa taş gelecek. Hoppa. Bu arkadaş taşı kıracak.
Bunun içine gönderecek. Biz de şematiğimizi koyalım. Ne geliyor? Gravel geliyor. Tamam. Bize diyeceğiz ki sen sana gravel geldikçe sen bunu komprese çevir. Hoppa. Komprese çevirdi. Hani o tarafa gönderdi. Gayet güzel. Bu şekilde arkadaşlar ben sistemi kuracağım. Ee, ben bunu bölüm arasında yapacağım. Siz geldiğinizde yeni bölüme her şey hazır olmuş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.